Selam dostlar, arkadaşlar, canlar. Şöyle kar manzarasıyla bir video küçücük alayım dedim. Çok güzel lapa lapa yağıyor. Çiçeklerime de gelmiş. Ay ayağım. Ay ayağım. Şöyle. Muhteşem. <laughs> Çok güzel. Bugün ayın kaçı? Bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun bu arada. Ayın kaçıydı ya? Kaç olduğunu unuttuk, görüyor musun? Dur telefona bakayım. Görebilirsen. Göremiyorum. Neyse. 14'ü mü 15'i mi? 14'ü galiba. Günlerimi de şaşırdım. Aslında dışarı çıkıp biraz çekmek isterdim ama güzel yerlerde çekemedim çünkü yemek yaptım. Çocuklar yollara çıkıyorlar. Adam dedi yola çıkmayın, dikkat edin. Doğru dedi. Sanki yol çocuklarınmış gibi ama öyle bir şey yok işte. Araba buradan köşeden dönerken göremeyebilir. Ay, çok güzel, bırakıp gidesim yok. Ama yemek yiyeceğiz şimdi. Akşam oluyor. Çok güzel, çok güzel.
Paketçi adam paket dağıtıyor. Belki bize basar şimdi. Dün gece yağmış. İnce tutmuştu. Şimdi gene başladı yağmaya. Bu böyle bize bir hatıra kalsın. İkinci ayın 14 olması gerekiyor bugün. Kandil. Ayın sonunda Ramazan başlıyor. 28'inde galiba. İkinci ayın 28'inde. Böyle bir hatıra video kalsın bana.
Aha, okay, super.
5 dakika olsun bırakacağım. Olmuşken 5 dakika olsun, değil mi? Görüşürüz. Allah'a emanet olun.